Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, alışveriş yapmaya geldik.
Siz de bizimle birliktesiniz.
Şimdi yeni arabamızı park ettik. Şimdi alışveriş yapmaya doğru çıkacağız. Bizi izlemeye devam ediniz.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar alışverişimize başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Listemiz hazır.
Manavdan başlayalım.
Manavdan başlayalım.
Evet, burada alacağımız bir şey var mı?
Tabii ki manavda var. Şöyle paketli havuçlardan alacağım.
Tamam.
Sonra biber alacağım.
Poşetimiz burada.
E, heybetinden göremedim kocacığım.
Heybetli mi?
Heybetlisin maşallah.
Evet. Şu anda domates, domates bir şeyler alıyormuşuz.
Evet, domates alıyorum şu anda. Domates alıyorum. Böyle güzel güzel kırmızılardan seçip şu kadar bir domates işimizi görür. Attık.
Ağzını bağlayalım.
Sonra biber alacağım. Buradan poşet alalım. Şöyle biber alıyorum.
Acaba burada mı şey yapıyorlar? Yok. Kasada da yaparlar. Etiketlerler.
Ha, kasada da yapabilirler. Limon alalım. Ama çok aldım ya.
Ağzını bağlıyoruz.
Ağzını bağlıyoruz.
Hep unutuyorum.
Evet. Bağladım.
Başka alacağım bir şey.
Şundan alacağım. Bunlar çok güzel. Kahvaltıda yedik bayağı.
Paralar gidiyor arkadaşlar.
Böyle domates aldım yine bir tane.
Her eklenen şey ekstra para.
Mantar. Günün kaçı? on bir, on altı yaparız tavuklu.
on bir yapıyormuşuz.
Açık şey yok galiba. En iyisi bu, böyle alalım.
yüz lira çok değil mi? Salatalık için.
Paket olarak bir kiloysa bu yüz lira. Bu yazmıyor. Tamam, salatalık almayalım şu an. Olmasa da sonra alırız.
Ha.
Hangisinden alalım? İki kutu alacağız.
Neyi?
Peynir.
S K T'sine bakman lazım.
Şunun büyüğü yokmuş ya.
Aşağıdaki
İnek beyaz peynir diyor. Nasıl acaba bu?
diğerine
beş Mayıs bu. Hangi diğeri dedi?
şunla şunun arasındaki fark ne?
Bu küçük ya, yarım kilo bu. Bir de bu tam taze süzme peynir.
Bebeğim.
Şundan bir tane alıyorum yeter.
Haneye bu da hayırlı olsun. Başka ne alacağız?
Kaşar peynir.
Kaşar peynir kısmına geldik. Liste işaretleniyor şu anda. Şöyle göstereyim.
Evet. Ben buradan siliyorum şu anda. Neyi aldık, ne almadık. Sürmelik peynir alacağız. Lor peynir alacağız. Kaşar peynir alacağız. Kaşar peynirde hangisi uygunsa onu alalım.
Öyle olması lazım.
Ama küçük alınca hemen bitiyor. Sonra ay içerisinde bir daha istiyoruz. Onu hesaba katalım. Çimin üç yüz yirmi lira. Kaç gram? yedi yüz gram. üç yüz on yedi lira Pınar'ın o tost peyniriymiş ama. Bu üç yüz seksen lira altı yüz gram. Sanırım en uygunu o. Ya da dört... Şu ne kadar?
Şu altı yüz gram, şu kaç gram?
Şundan alayım. yedi yüz.
Onu alalım o zaman.
Bunu aldım. Heh, lor peynir. Hemen kırk dokuz liraymış.
Bir tane de lor ekliyoruz.
Bu güzel mi?
Tahsiller oldu iyidir ya. Bu arada reklam yoktur ha.
Tamam, bundan aldım. Reklam yoktur arkadaşlar. Yoğurt alacağım. Bir buçuk kilo diyor. Eker yarım yağlı.
Göremiyorum.
Migros'unkinden alayım ya. Yoğurt alacağım. Krem peynir alacağım. Şu yoğurt şundan alalım. Büyük alalım.
Evet, bir tane Migros yoğurt ekliyoruz listemize.
Şuradaki krem peyniri alacağım. Zaten en uygunu bu.
Pizza kokuyor.
Güzel bir şey kokuyor değil mi?
Pizza.
Ben buradan sileyim de.
Sen de oradan sile sile gidelim.
Silelim. Kaşar peynir aldın, yoğurt aldın.
Değil mi abi?
Tamam. Ee, şuradan bir tane margarin alacağız. Bir de tereyağı alacağız.
Nereden?
Margarin en uygun hangisi? Şu otuz yedi buçuk. Sana'dan alın. Ha hayır, bizim var bak yirmi altı lira, ondan al. Bizim.
Bir tane bizimden atıyoruz.
Margarin böyle çok pahalı ya. dört yüz lira.
Margarin hangisi?
Ay tereyağı pardon. Şöyle dört, şundan alalım ya. iki yüz elli gram. Diğer ay bir daha alırız. Şu ne kadarmış? doksan doksan yüz seksen yapar. iki yüze bu daha uyguna geliyor.
Evet.
Tamam, bundan aldım.
Bir tane de bundan atalım listeye.
Çok pahalı çünkü tereyağı.
Evet.
Evet, çok özür dilerim. Bekletiyorum ama silmezsem unuturum.
Ha, önemli değil.
Görüyor musun tereyağı margarini gördüm. Tamam. Böyle sırayla gidelim.
Ne alacağız? Bana da söyle.
<clears throat> Şimdi bu tarafta ne vardır?
Bana da söyle.
Ne oluyor?
Ben de bileyim.
Ben kıyma tarafından alacağız. Ondan sonra kıyma alabiliriz. Bu yufkalar güzel mi acaba?
El açımı yufka yazıyor.
Alsak mı? Patatesli börek falan yaparım.
Alalım.
İki tane mi var içinde?
Gramajına bak. Böleriz onu.
Ha, böyle alacağım, tamam. yüz lira. Burada daha uygun. yüz, yüz elli lira.
S K T'si var mı?
Bak yirmi yedi Ocak.
Bunlar günlük yufka değil herhalde.
Yok yok, ben bunu zaten yarın öbür gün yaparım. Şuradan kıyma alalım.
Şimdi o zaman kıyma mı alacağız?
Ben bir de tavuklara bakıyorum. Baget hep indirim oluyor ya.
Bak bakalım. Biz beklemeye geçtik şu an.
yüz liraymış kilosu. Fazla bence değil mi? yüz lira fazla.
Bence de fazla.
Normal tavuk alırız arkadaşlar.
Aynen.
Ben de buradayım bu arada. Tavuklara baktım geldim. Çok alışveriş yapacağız arkadaşlar. Listemiz çok kalabalık. O yüzden fazla tutacağını düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle listemi sana da aktarayım. Şurası zaten temizlik. O en sonda. Oradan kasaya gideriz temizlikten.
Tamam.
Biz kıymamız, şimdi kıymamızı alacağız.
Şimdi biz şimdi ne alacağız? Kıyma alacağız. Tamam. Kıymayı alalım o zaman.
Ben o yüzden bekliyorum. Tek kişi çalışıyor ya.
Tamam. Kolay gelsin.
Kıymanın kilosu ne kadar?
Şimdi bir en baştaki var, yedi yüz yirmi dokuz lira, bir de onun yanındaki var sekiz yüz.
Ne farkı var?
Biri yağlı, biri orta yağlı.
Şimdi Abi burada meze orta yağlı alacağız o zaman. O çok yağlı.
Tamam öyle alacağız.
Orta yağlıdan bir kilo alalım. Bir kilo yeter mi?
Bir kilo yeter. Yani yumurta kalmamış. Şurada bir soru işareti.
Zaten yumurtayı buradan almıyoruz.
Ha doğru. Yok, bir kere aldık ya şuradan.
Burası bizim evimiz değil.
Vermemiş miydik? Doğru hatırlıyorum.
Gel.
Arkadaşlar bazı yerlerin yumurtaları çok kötü oluyor. Biz de çok sevmiyoruz.
Evet.
Etin de fiyatı çok fazlaymış. Ben mesela buraya et de yazmıştım. Eti sildim şu an kafamda. Yani kocama tas kebabı yapacaktım ama artık kıymadan falan önümüzdeki aya ertelendi.
O artık sonra. Ya da başka bir yerden daha indirimli bir şey olursa oradan alırız.
Ha, olabilir. Şimdi bile şuna baksana.
Fuzuli hiçbir şey yapmıyoruz. Diğer kanallar gibi.
Hayır, şuna bak. Şu an indirimdeki hali sekiz yüz doksan lira tas kebaplık et diyor. Çok pahalı bence.
Diğer kan... Başka alacağımız bir şey var mı da?
Teşekkürler, buradan yok.
Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
Buradan kıymamızı aldık. Şimdi şuradan tavuk alacağız ama orası o kadar dar ki şu an. Buradan gidelim.
İçin
Kahve bakalım. Kahve alalım. Aa, şu an en önemli yer burası.
en önemli yere gelmiş bulunuyoruz.
Evet, çünkü bizim
En önemli yer dediğimiz yeri ben size göstereyim şöyle. Baharat kısmı.
baharat kısmımız. Aa, acı biber istemiyorum. Acı sevmeyiz.
Evet, şimdi biz böyle yapalım. Yolu kapattık arkadaşlar böyle yapınca. Ben size göstermiş olayım.
Şöyle, ha, sanırım bunların hepsi acıymış. O yüzden maalesef ki acı aldık. Karabiber alacağım.
Şu an alımlar gerçekleşiyor.
Kimyon aldım. Çörek otu var. Evet, kimyon yazdım. Karabiber, kırmızı biber. Şimdi bunların hepsini siliyorum. Kimyon, karabiber, kırmızı biber sildik.
Şeker mi alacağız?
Şeker alacağız. Ama şeker burada, ha, ileride.
Şeker de burada bir yerde, bak şurada.
Gidebiliriz oraya.
Evet, oraya doğru yola çıktık. Kendimi tam tamına bir şoför gibi hissediyorum arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar,
Öyle.
şoförümüze güzel çikolatalı puding çok sever.
Evet. Şimdi bir şeker ekleyelim.
Bunun bir kilosundan alacağım. Ne kadar bunun bir kilosu?
Solda yazıyor sanki.
Yazmıyor. Fiyatına bakarız ama muhtemelen kırk lira falan.
Yeter. Ver bana. Şu an bir tane de bundan aldık.
Şöyle şeker aldık.
Evet.
Sonrasında buraya bakıyorum başka bir şey.
Işık birazcık arttı sanki.
Evet, biz bir fotoğraf çekelim.
Işıkları açtılar biz video çekeceğiz diye büyük ihtimal.
Şimdi en sevdiğimiz, sevdiğimiz kısım kahve kısmı.
Burada
Hem Türk kahvesi hem de filtre kahve bakacağız. Filtre kahve indirimde gördüm. Sarı etiket şurada bir. Neymiş bu?
yani çok da indirimde değil arkadaşlar ama işte bakalım.
Çok da indirimdeymiş ya. üç yüz elli lira diyor.
Alacağız ama yapacak başka çaremiz yok.
Monarch.
Almamız gerekiyor.
Evde yok. Bakıyorum başka var mı diye. E, iki yüz doksan beş de bundan alalım.
Ne fark ediyor? Hiçbir şey fark etmiyor.
Hiçbir şey fark etmiyor. Bundan aldım.
Tamam.
Bir de Türk kahvesi doksan yedi buçukmuş ya. Bu Mehmet Efendi bu kadar niye pahalandı arkadaş?
Mehmet Efendi sonradan kendini şey yaptı. Kanıtlamış gibi bir şey oldu.
Valla bir tane aldım. Evde hiç yok diye aldım valla.
Tamam, onu da alacağız.
Kahve dünyası olsaydı kahve dünyası alacaktım.
Kahve dünyası daha böyle şey ya. Hafif.
Hafif mi geliyor sana?
Evet bence.
Aa, bu nasıl bir şey? Şimdi bunlar da silindi listeden. Şu an göremiyorum listede. Gördüm. Türk kahvesi, filtre kahve de şuradaydı. Onu sildik. Şekeri sildik. Karabiber, toz karabiber onları sildik. Kimyonu sildik. Şimdi böyle süt, makarna. Ha, puding kaldı. Puding de çikolata sos demişim. Bakın listeye bakmadığım için unuttum.
Evet, liste yapmayı unutmayınız. Yoksa yarım kalıyor her şey.
otuz iki kırk beş çikolatalı sos. Bu daha mı uygun? Evet. Zaten Doktor Oetker yok. Ha var, elli yedi liraymış.
Çikolatalı sos. Ben bundan iki tane alayım çünkü hep böyle tatlı yapıyorum. O yüzden hep kullanıyorum. O yüzden iki tane aldım. otuz otuz altmıştan. Pudingimi de siliyorum. Krema, süt, makarna.
Onları almadık mı?
Süt almadık. Krema da almadık.
Krema.
Ondan sonra tel şehriye, ekmek sürmelik çikolata, sıvı yağ. Artık bunlar kaldı.
Aa, o zaman biz bir yan şeye geçmemiz lazım.
Tarafa geçiyoruz.
Sıvı yağ şurada varmış.
İndirimde gör.
Hah.
Evet, dört yüz yetmiş liraymış. Bundan alacağız. Çünkü geçen ayda dört yüz elliye falan aldım. Normal. Bundan alacağız.
Alıyorum bunu.
Evet.
Şundan almış alıyoruz.
beş litrelik sıvı yağ aldık. Kocaman.
Tabii bunu koyacak yer bulmamız lazım.
Yağ şöyle yapalım. Ben sana açayım hemen. Şimdi şurada ben makarna gördüm. Makarnaya gidelim kocacığım. Sonra şuradan meyve alabiliriz. Bunlar altmış liraymış. Ama sanki bunlar pahalı. Pastayı kırk lira aldı. Geldi.
O zaman biz makarna kısmına gidiyoruz.
Makarna kısmına gidelim.
Şurada Barilla Marilla yazıyor.
İstiyorsan şuradan alalım. Süt, tavuk da orada. Tavuğu da oradan alırız.
Bugün Migros'ta ne var lan? Bu ne?
Süt kalmamış.
Yok.
Wow, çok iyi. Süt kalmamış koskoca markette. Burada neler var? Burada önemli bir şey yok. Ekmeğe sürmelik çikolata. Baktın mı ona? O da mı yok?
Buradaydı değil mi? Evet buradaydı. O da bitti herhalde.
O da yok herhalde. Nutella var.
Çok enteresan.
Evet, kocam yedi şu an.
Ama hapse girdim şu an bakın.
Çikolata. <laughs> Gerçekten şu an demirlerin arasında gözüküyorsun. iki yüz elli.
Torku bana da alayım mı?
Ondan al, iki yüz elli liraymış zaten.
Biz, biz bunu seviyoruz zaten. Torku bana da. Cimbul, ne haber kankam?
Aldım. Torku bana da aldık.
Bir tane torku bana da indirdik.
Evet, onu da silelim listemizden bir yandan da. Ben sileyim yani. Sıvı yağı aldık. Ekmeği sürmelik çikolatayı aldık. Şimdi tel şehriye, makarna, onları almaya gidiyoruz. Tavuğu unutmayalım. Tavuğu göremedim dolaplarda bir türlü. Bütün tavuk bulamadım arkadaşlarım.
Evet kankalar, bulduk.
Burası da çok karışıkmış.
Kankalar, şurada hemen görüyoruz.
Ay. Kocam alıyor.
Alıyoruz, görüyoruz, alıyoruz. Banvit var. Banvit neymiş abi?
Şey seksen lira. Gedik de seksen lira.
Hangisini alalım? Hangisi daha güzelse.
Hangisi daha güzelse son kullanma tarihi.
Sanki bu daha beyaz. Sana bembeyaz on altı.
Tamam, ondan al. O güzelmiş. Tamam.
Evet kankalar, bundan aldık.
on altısı.
on altısını.
Bir tane tavuk aldık arkadaşlar. Biz severiz.
Cimbal'ın duracağına yer kalmadı. O zaman tahıllara gidiyoruz.
Gidelim. Evet, tahıllara gidelim. Kuru fasulye falan.
Evet kankalar. Bugün çok bakıştık ha. Bunun için bir like isterim. Bugün şoförlük görevi bende.
Makarna otuz kaç liraymış? İndirim varmış.
Şu an hiçbir şey görmüyorum. Aha.
Önümüzde Filiz Kelebek otuz lira diyor.
Tel şehriye bak. Alıyorum.
Mutlu yirmi lira diyor. Mutlu'dan alalım.
Mutlu'dan
Mutlu daha uygun. Zaten arkadaşlarım bitirmişler. Reyon bomboş.
Arpa şehriye alacağız mı?
Az.
Alalım. İlla tel şehriye olacak değil. Arpa şehriye de işimizi görür.
Tel şehri istiyorsan bak orada var.
Yok, gerek yok.
Yok mu?
Şunu hemen silelim. Makarna aldık. Tel şehriye yerine arpa şehriye aldık. Tamam. Şimdi kuru fasulye, nohut, pirinç onlardan alacağız. Buzdolabı poşeti, yağlı kağıt gibi. Bu taraf, şu tarafa gideceğiz aşkım.
Evet.
Solun.
Bakliyat kısmına dönüş yapıyoruz.
Şimdi evet arkadaşlarım.
Evet.
Şimdi eniştenizle matematik yapacağız.
Matematik kısmına geldik.
Evet, Migros. Ha, pirinçmiş burası. Pirinç şu an var, idareten var.
Pirinç almamıza gerek var mı şu an? Evde var mı? Ne kadar var?
Paketin şurası. Bir de şeyi doldurdum. O kadar.
Şeyimiz full mü? Kutumuz. O zaman şu anlık gerek yok.
Evet.
Biterse tekrar alırız.
Evet.
Şeyimiz var mı? Patlayan mısırımız.
O var.
Patlamış mısır severiz arkadaşlar.
Kavan- kavanoz full.
Akşamları film izlerken güzel oluyor.
Evet, çok güzel oluyor. Yani marka önemli değil arkadaşlar. Mısır olsun, mis olsun, bizim olsun.
Bizim olsun. Evet.
Seni seviyorum kocam.
Ben de seni seviyorum bebeğim. Ee, biz ne yapıyorsun şimdi orada?
Nohut ve şey bakıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ama bunlar pahalı geldi bana ve kötü.
Ve kötü gibi gözüküyor. Şurada da bir nohut var.
Koçbaşı nohut altmış beş lira.
Bu daha iyi gibi.
Bu daha iyi. Bu biraz açılmış. Arkadan alalım. altmış beş.
Şurada da nohut var bir tane iyisi.
Sen benim için bak. Aa, yüz doksan lira. Ona o parayı vermem kocacığım. Şimdi kuru fasulye göremedim. Kuru fasulye.
Kuru fasulye böyle mi alınıyordu be?
Evet.
Şurada kuru fasulye var.
Ama onlar çok pahalı.
Başka bakalım. Ha, şurada iri dermason fasulye diye bir şey yazıyor.
Güzel. Ama kaç para?
Görüntüsü de güzele benziyor. yüz doksan bir yazıyor sanki.
Biraz yorulduk arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şu an buradan çıkabiliriz. Buradan başka bir şey almayacağım. Bakıyorum şöyle. Atıştırmalık alacak mıyız?
Alalım geç.
Kankalarım.
Devam. Tamam.
Şimdi ne alalım?
Alıyor. Güzel.
Petibör alalım.
Bak gitmiş niye nereye koymuş ya. Arkadaşlar bu kadınların bu özelliklerini sevmiyorum.
Petibör'de. Aa bak bulduk.
Evet. Şimdi petiböre geçtik.
Beşli böyle Migros'unki petiböründen aldım. Heh, şöyle size etkilemesin.
Evet, para harcayanları göstermiyoruz arkadaşlar. Para harcamaları sevmiyoruz.
Evet. Şimdi aa bak bunda indirim varmış. Severiz. Alalım. İndirim ve sevdiğimiz bir şey olunca alıyoruz. Evet. Şimdi listemi de geri aldım.
Abur cubur kısmı bitti mi?
Listem abur cubur kısmı bitirdim. İstiyorsan sen de bak, eklemek istediğin var mı?
Yok.
Senin sevdiklerinden aldım. Temizlik kısmı çikolata aldım.
Çikolata aldın mı? Aldım.
İçecek alacağız. Temizlik kısmına geçeceğiz artık. Burada yok.
Yumurta ve suyu sonra bir yere alalım.
Evet. Buzdolabı poşeti, yağlı kağıt, silipi mendil.
O zaman şimdi şeye mi geçiyoruz?
Temizlik kısmı.
Gıda kısmı bitti mi?
Evet.
Şu an full bu mu gıda kısmı? Benim gözüme niye az geldi burası?
Evet.
Neyse, sıkıntı yok. Biterse bir daha alırız. Sanki, sanki burası yüksek bir para olmayacak gibi geldi.
Yani. Bilmiyorum.
İnşallah öyledir. Bilmiyorum yani. Belki de olabilir.
Halley ne kadarmış?
Ya az dedim ya, hemen gitti almaya. Üçkağıtçı bunlar, üçkağıtçı abiler. Çaktırmayın.
Arkadaşlar arkamdan konuşuyor, duydum. Aha, aha burada süngerler var.
Kanka beni böyle çeksene. Beni duymadınız mı yoksa?
Kankalarım şöyle süngerlerden alalım. Şöyle sünger aldım.
Öyle atıyor. Ah, ne güzel iş ya. Evet, burada alacağımız bir şey var mı?
Bakıyorum. Evet var. Asıl para bunlar zaten şu an. Asıl para burası.
Burada nereye?
Vernel iki yüz yirmi beş lira.
Kamera beni çek bakayım.
Başka bakalım.
Dur.
Şurada ne kadar?
Acele etme kanka.
Arkadaşlarım şimdi doğru mu bakıyorum fiyatına?
Hadi para harcama.
Evet doğru bakıyorum fiyatına. Evet. Şimdi şöyle ikili bezlerden aldım.
Hı.
Cam sileceğiz. Aldım. Böyle yüzey temizleyici aldım. Yerleri silmek için. Şimdi yumuşatıcı almamız gerekiyor. Yumuşatıcı da uygun bir şey alalım. Niye burası çok pahalı geldi bana şu an?
Yumuşatıcı dediğin şunlar mı?
Şu, onlar küçük. Büyüklerden almamız lazım.
Sen şunu seversin.
Şundan falan bir denesek. Kalıcı mıdır acaba?
Kokusuna bak. Evet, koku testine başlıyoruz.
Evet, koku testi. Aa, kokusu güzel. Bak bakalım.
Güzel. Güzel.
Bence de. Şöyle şundan aldım arkadaşlarım.
Şimdilik bir deneyelim. Beğenmezsek bir daha almayız.
Yani kalıcılığını bilmiyorum. Normalde hep Vernel alıyorum. Şimdi şu Domestos'tan alacağım. Şu Domestos.
Hiçbir reklam değildir bu arada. Alışveriş videosu.
Şöyle indirim varmış. Ben de Domestos aldım.
Abi, ne bu?
Böyle bir çamaşır suyu aldım. O mutfak için.
Bu yetecek mi sana?
Şundan tamponlarım önemli değil.
Tamponlanacakmış, tamam.
Evet. Listemi de hemen güncelleyelim.
Güncelleyelim. Evet, şimdi para etmeye başladı aga buralar. Sıkıntı büyüdü. Az önce ne güzeldi.
Bu tamam, bu tamam, bu da tamam.
Küçük küçük hallediyorduk.
Bu da tamam, bu da tamam. Ee, içecek alalım.
İçecekler geride kaldı.
Ha, ben alıp geleyim mi onu?
Olur, onu sen al gel. Biz ne bakacağız burada?
Cips bakabilirsin.
Kankalarımızla. Kankalarım gelin. Cips bakmaya gidiyoruz. Kankalarım. Aa, bu araba var ya şu an çok dehşetül vahşet oldu ha.
Ne?
Çok pahalandı. Az önce şom ağzımı açtım herhalde.
İçecekleri koymayayım. Elimde kalsın.
Takip etmeyi unutma.
Çok bundan aldım. İndirim varmış. kırk beş liraymış.
Tamam.
O yüzden iki tane aldım. Hangisini, bunu mu alayım?
Fark etmez. Bir tane fırından istiyorum hemen. Ver.
O tam döndü. Sana vereyim de. Tamam, buradan çıkalım. Burada kalırsak daha çok para harcarız.
Evet. Şu anda galiba alışverişimiz tamamlandı çünkü araba artık görünmüyor.
Şuradan buzdolabı poşeti alayım. Bunda indirim varmış. seksen liraymış böyle. Böyle seksen liraymış. Çok iyi geldi bana. Çünkü bir tanesi elli lira arkadaşlar. Dört tanesi seksen lira. O yüzden onu...
Ben bir tane de şundan almak istiyorum ya. Ne diyorsun?
Hangisi o?
Şu oda spreyi bizim sevdiğimizden.
O sanırım yok.
Temiz çarşaf ferahlığı diyor lan, bu ne?
Bir de ona bak. Bizimki ipeksi vanilya.
Meyve ve çiçek buketi diyor. Sen lavanta sevmiyordun değil mi?
Lavanta çok kötü aşkım.
Niye? Lavanta iyidir be. Bizim şey bitti değil mi bunlarımız?
Evet, girişteki bitti. Artık fıslatmıyor.
Oo, tam senlik ha. Ama biraz ağır.
Aa, çok güzelmiş bu. Al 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 al.
Alayım mı?
Bunu beğendim. Çok güzelmiş değil mi bu? Meyve çiçek bu.
Meyve ve çiçek buketi.
Normalde çok meyveli koku sevmem, bu güzelmiş.
Ben de hiç sevmem ve sevmedim ama hanım seviyor. Ne yapacaksın? Hanımcılık kazandı bugün.
<laughs> Manyak.
Hadi. Hadi gidelim artık, yeter.
Arkadaşlar. Heh.
Bakıyorum şuradan çocuğa bir şey. Yok. Ay çok güzel kokuttum burayı be.
Ben de bakıyorum bir şeyler. Var mı yok mu diye de çok bulamadım. Ne yapıyor?
Bebişe sabun bitmek üzere de bu da indirimdeymiş.
Oo, tam bebek kokusu. Hiç sevmiyorum şu an ama niye mi sevmedim?
Ay harbi bebek. Çok garip kokmuş.
Evet.
Öf.
Değil mi? Beğenmedin değil mi?
Ağır geldi.
No. Bizden geçemedim.
Beğenmedik, geçmedi. Hadi gidelim buradan. Şimdi artık arkadaşlar içeceğimizi aldık. Ha, kağıt havlu. Şuradan kağıt havlu alacağız. Sleepy mendil. Şurada varsa alırız. Sleepy mendil biliyorsunuz. Her yeri sevdim, sildiğimiz yüzey temizleyici. Yağlı kağıt. Yağlı kağıt yazmışım.
Yağlı kağıtlar burada. Pişirme kağıdı değil mi yani?
Evet, evet ondan alalım.
İşte burada.
Devam edebiliriz. Beyim. Bunun beyim.
Ne kaldı geriye?
Allah bu beylerimizi başımızdan eksik etmesin.
Şurada var.
Kağıt havlu alacağım.
Bir de al ya. Geçenki çok kötüydü.
Altılı hemen, altılı bize bir ay yetiyor. Öyle düşünelim. Aa, bu da sekizliymiş. Ne kadar?
Ha bir de self bakmış olur.
iki yüz liraymış ya.
yüz otuz lira olan ne?
Sofya'nın onu bitirmişler. Familya ne kadar? Altılı yüz elli lira. yüz seksen lira Sofya diyor sekizli. Bunu mu alayım yoksa yirmi lira vereyim Selpak mı alayım? Ne diyorsun?
Ha, yirmi lira ver self al. yirmi lira ver.
yirmi ver.
yirmi lira verelim Selpak alalım.
Ver.
Bu artık ben elimde tutabilirim bence onu. İstersen.
Neyse aldım.
Sonra şuradan
Gazoz mazoz falan alacağız mı ya? Bir gazoz alalım ya. Canım nedense gazoz istedi şu an.
olur.
Buradan alabilir misin?
Ben alırım tabii ki.
Şuradan görelim.
Gazoz göremiyorum. Şundan arkadaşlarım ben içemiyorum ama olsun.
Aşağıda.
Hocam aldık. Sanırım artık sanırım artık kalmadı yani.
Ok muyuz?
O kuzu yani kağıt havluyu da aldık. Diş fırçası da çok önemli değil. Bulamadık. Yoktu yani.
Diş fırçası.
Görünümde yoktu. Başka da bir üstüne çizmediğim kalmamış. Sen fıs fıslı kolonya istiyordun. otuz liraymış. Alayım mı sana bunu?
Ha bana ondan al ya. Sabahleyin araba çünkü camına atacağım onu. Buz tuttuğunda ikiliden alabilirsin.
Diş fırçası. Şu mu?
Ha, hep ondan alabilirsin.
Bak onun bir de arka dişlere ulaşır olanı varmış. yüz liraymış. Bir de bunu deneyelim mi? Ortaymış bu da bak.
Ha, bana sert olacak.
Şöyle. İkili aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin ediyorum düzen müdürüyüm ben.
Bakıyoruz. Başka buradan ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi tamamladık. Bizim aylık alışverişimiz bu kadardı.
Evet kankalarım, bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Abone olduktan sonra ne yapıyoruz? Zili açıyoruz. Zili de açmayı unutmayınız.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
İyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.